Masterchef Alper Semih'e fena kapak yaptı. Bakın neler söyledi. Alper'in gülerek söylediği şey Semih'in aşırı derecede moralini bozdu. Ve yüzünde açan gülücükler birden soldu. Bakın Alper Semih'e neler söylemiş. Şok olacaksınız. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım sen Alper'i mi yoksa Semih'i mi daha çok seviyorsun? Yorumlarda muhakkak belirtmeyi unutma. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi bugün kaptanlık oyunu oynandı ve iki kaptan da sırasıyla takımlarını arkadaşlarını seçtiler. Bu sırada mavi takım Alper'i seçti ve Semih Alper'e bir laf attı. Semih bildiğimiz gibi sürekli ben yurt dışında şurada çalıştım, şu şefle çalıştım, çok profesyonelim, en profesyonel benim, ben profesyonel mutfaktan çıktım diye sürekli ama sürekli insanların gözüne sokarcasına açıklamalar yapıyor. Ve artık bu şefler de dahil olmak üzere gerçekten dalga konusu haline geldi. Semih yine Alper'e bir laf söyledi. Biz profesyonel mutfaktan çıktık gibisinden. Yanında Onur da vardı. Bildiğimiz gibi Onur da sürekli böyle konuşur. Profesyonel mutfak ve çalışma hayatı ile ilgili örnekler verip durur. Tam bu sırada Alper Semih'e bir laf söyledi. Aslında ilk taş Semih'ten gelmişti. Ondan sonra Semih yine profesyonellik falan diye başlayınca Alper sözü kesti. Ve şeflere dönük, şefim ben profesyonellerle çalışmayı sevmem. Burada kim profesyonel ki? Ben çorbacıyla çalışırım, ekmekçiyle çalışırım. Biz profesyoneli nerede görelim? Öyle bir bilgimiz yok tabii, diye Semih'e laf söyledi ve Semih'in ağzını dut yemiş bülbüle çevirdi. Semih sürekli profesyonellikten bahsediyordu. Son ona kalmışlar. Zaten çoğu gerçekten çok iyi aşçılar. Yani sen sürekli profesyonellikten bahsedersen Alper de böyle lafı söyler işte. Oradaki herkes profesyonel. Sen onları ezikliyorsun ve kendin ben profesyonelim, harikayım diye laf söylersen tabii ki de çocuk e biz çorbacı mıyız, biz de aşçıyız diyerek lafı söyler. Ve Semih tamamen susmuş oldu böylelikle. Arkadaşım Alper'e helal olsun diyorsan videoyu beğenerek ve abone olarak gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.